Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Anlattıklarımı dinlemeden önce ön yargılarınızdan arınırsanız, güçlü bir Türkiye için etrafımızdaki olup bitenleri daha iyi anlayabilir ve geleceğimizi daha iyi öngörebiliriz. Kör fili tuttuğu yerden tarif edermiş. Bu sözü duymayan var mı? Hepimiz biliyoruz sanırım. Bildiğinizi biliyorum. Ancak bu sözü anladığınızı düşünmüyorum. Filin kuyruğunu tutan fırçaya benzetirmiş, bacağını tutan sütuna benzetirmiş, karnına dokunan duvara benzetirmiş, hortumunu tutan yılana benzetirmiş, kulağını tutan yelpazeye benzetirmiş. Her birinin söyledikleri aslında tek başına doğru. Hal böyle olsa da hiçbirisi bize fili doğru tarif etmiyor. Herkes fili kendi tuttuğundan tarif ediyor ve ilginç olanı da en haklı benim diyor. Herkes kendince hem en haklı ve doğru olunca önce sataşmalar, inatlaşmalar ve kör bir kavga başlıyor. Sonunda siyasiler tepişirken biz vatandaşlar eziliyoruz. Hadi diyelim kör fili görmüyor. Dokunduğu yere göre tarif etmeye çalışıyor. Ya görenlere ne demeli? Her şey bütün çıplığı, çıplaklığı ile ortada durmuyor mu? Fakat kişisel menfaatler nedeniyle görmezden geliyoruz. İşimize gelmiyor, çıkarlarımıza gelmiyor ya da buna cesaretimiz yetmiyor. Bu da körlük değil midir? Hem de bence iki kere körlüktür. Çocuklarımıza ve onların geleceğine yazık etmiyor muyuz? Bazılarının haberi yok ama artık günümüz dünyasında nesneler birbiriyle haberleşiyor. Robotlar ve insanlar artık entegre olmuşlar. Sabah uyanmak için telefonunuzu kurdunuz. Uyanma saati yaklaştığında telefonunuz Google'dan, Google'dan haritalara bağlanıyor, gideceğiniz trafiği kontrol ediyor. Eğer trafik yoğunluğu varsa sizi erken veya geç kaldırıyor. Telefonunuzun zilini kapattınız. Bu sefer mutfağınızdaki çay ve kahve makinesi çalışıyor. Onu kapatıyorsunuz. Garajınızdaki arabanızın mevsimine göre kliması veya kaloriferi çalışmaya başlıyor. Hatta akvaryumunuzdaki balıkları artık binlerce kilometre uzaktan yemleyebiliyorsunuz. Buzdolabınız stoklarınızı kontrol ediyor, markete sipariş veriyor.
Marketten alışveriş yapıyorsunuz, marketin kasiyeri yok. Kapıdan çıkarken sistem sizin poşetinizdeki ürünleri okutuyor, kendiliğinden okuyor ve hesabınızdan parayı çekiyor. CRISPR gen çalışmasıyla organlar üretiliyor. Sıkın dişinizi. on yıl daha bekleyebilirseniz artık organ marketleri kapımızda geliyor. Yapay zeka hukuk sistemi kurulmuş, yapay zeka savcı ve hakimler artık karar veriyorlar. İnsanlar Metaverse üzerinden iş toplantıları yapıyor, el sıkışıyor, el sıkışıyorlar, eğleniyorlar ve artık uzaktan muayene ve tedavi sistemi geldi. Arama motorlarına giriyorsunuz, sistem artık sizi tanıyor. Sen aslında şunu arıyorsun diyor ve size tavsiyede bulunuyor. Çocuğunuzun idrarında kum mu, iltihap mı olup olmadığını artık size çocuğunuzun altına bağladığınız bez söylüyor. Pilotsuz helikopterler uçuyor, insansız arabalar trafikte yol alıyor. Kargoları robotlar da dağıtıyor. Düşünseniz ya, artık robotlar öğrenmeye bile başladı. Bir adrese gitmeye konumlanmış robot, adres tıkandı, yol tıkandığı zaman oturup beklemiyor. Google'dan alternatif çözümlere bakıyor ve en kısa yolu bulup tekrardan kendine bir yol çiziyor ve harekete geçiyor. Artık Robot Dynamic gibi dans eden robotlarımız da var. Bunlar olurken birileri gezer tavuk yumurtası arıyor, diğer birileri de bir kilogram kırmızı etin oluşabilmesi için on beş bin dört yüz elli beş litre su tüketildiğini ortaya koyuyor. Bunun bir de yem ve yem, ilaç ve saklama enerjisi gerekli diyor. Büyükbaş hayvancılığı sonlandırıyor. Artık Türkiye'de yapay et üretilmeye başladı. Osmanlı sanayileşemedi, battı diyoruz. on yıldır süregelen dördüncü sanayi devriminden bir haberiz. Köy enstitüleri kapandı, ilerleme durdu diyoruz. Oysa ki artık bilginin birkaç entelektüelin okuduğu ansiklopedide olmadığını, parmaklarının ucundaki birkaç tuşta olduğundan haberimiz yok. Çevreciyiz dedik, rüzgar santrallerinin kurulmasına karşı çıktık. İmzaladığımız Paris İklim Antlaşması şimdi diyor ki enerji yenilenebilir olacak. Rüzgar ve güneşten elde ediliyor olacak. elli yıldır bunun geldiğini göremedik. Yarın para ile bile para ile bile arasak elektrik bulamayacağımız günlere geldik.
Kurtuluşun üretimde olduğunu söylüyoruz. Üretim için elektrik lazım. otuz yıldır birileri diyor ki parayı kaldırıyoruz. Merkeziyetsiz para olacak. Onu da göremedik. Bizler aslında Dünya Ticaret Merkezi'nin yıkıldığını, merkeziyetsiz bir ticaretin geldiğini de göremedik. Geçmişi hepimiz biliyoruz. Şimdi geleceği yakalamak için ne projelerimiz var? Geçmişi hepimiz biliyoruz ama anlamak başka bir şey. on dokuzuncu yüzyılı anlamadık. Koskoca bir imparatorluğu Osmanlı'yı batırdık. Kapitalizm kuranlar ile sosyalizm kuranların aynı kişiler olduğunu anlayamadık. yirminci yüzyılda bir arpa boyu yol alamadık. yirmi birinci yüzyılda ne olursunuz anlayın. yirminci yüzyılda olduğu gibi yeniden bir paylaşım var. Paylaşım dijital teknoloji, ekonomi ve insan üzerinden yapılıyor. Geleceği yakalamak artık projelerle olacak. Çin'in bir kuşak bir yol projesi var. Amerika Birleşik Devletleri'nin daha iyi bir dünyayı yeniden inşa et projesi var. Avrupa Birliği'nin global geçiş kapısı projesi var. Peki ya bizim? Eğer körler gibi fili işimize geldiği gibi tanımlamaya devam edersek bu cumhuriyet döneminde batıracak olan Osmanlı'nın nasıl battığını anlatan bizler olacağız. Bilmem anlatabildim mi? Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.